Cumartesi günü 1.30 sularında dükkanı kapatmak üzereyken dışarıdan bir ses duymam üzerine dışarıya çıktım. Bu esnada iki kişinin üzerime doğru geldiğini gördüm. Gelen bu iki kişinin yüzlerinde maske olduğunu fark ettim. Bunun üzerine şahıslardan birisi bana soygun için geldiklerini, para istediklerini söyledi. Bunun üzerine ben de üzerimde para olmadığını söyledim. Bunun üzerine şahıslarla aramızda bir boğuşma gerçekleşti. Daha sonra şahıslardan birisinin bu esnada ben maskesini çıkardım ve paniklediler, kaçtılar. Onlarla içeri sokmak istemedim çünkü içeride olduğu zaman olayın daha değişik boyutlara gelebileceğini düşünerek içeri sokmak istemedim onları. Ekipler zaten olaydan 4 dakika sonra yaklaşık olarak iş yerine geldiler. Gerekli kamera kayıtlarını aldılar. Gerekli şu anda soruşturmalar devam ediyor.